Doğu Türkistan kan ağlıyor. Tek çözüm birlik, beraberlik ve kardeşlik hareketidir. Doğu Türkistan'ın son durumu nasıl? Yani Doğu Türkistan'daki Çin zulmünden birkaç örnek. Müslümanlar ayaklanmasınlar diye iş adamlarından beş yüz bin yuan yani yaklaşık iki yüz bin T L'den fazla sermayesi olanlar, dini eğitim görenler veyahut ortaokuldan yüksek seviyede okuyanların hepsinin gizli arşivi vardır ve takip edilirler. Ben Doğu Türkistan'da üniversitede öğretmendim. Bir tane ana şirket, on altı tane şube şirketim vardı. Devlet televizyonunda haftada bir kere teknoloji konusunda sohbet veriyordum. Büyük bir çevrem oluşmuştu. Dolayısıyla beni takip ediyorlardı. İşin bu kadar kötü olduğunun farkına varmamışım. Bir kere Çin'e gittiğimde Çinli Müslümanların kitap evinde Kur'an-ı Kerim kıraat C D'si buldum. Çok hoşuma gitti ve fazla satın aldım. Sonra Doğu Türkistan'a getirdim. Arkadaşlarıma hediye olarak dağıtınca beni tutukladılar ve idam cezası verdiler. Bana işlemediğim birçok suç isnat ettiler. Bense kendimi savundum. Çünkü ben Çin Komünist Partisi yönetimi altındaki Çin Halk Cumhuriyeti yasalarını tam biliyorum. Hatta avukat olmaya yetecek kadar bilgim vardır. Dolayısıyla karakol müdürü bana söyleyecek bir şey bulamayınca kalkıp gitti. Sonra uzun bir sopayla geri döndü ve bana hitaben, sen bana profesörlük mü taslıyorsun? Ben senin öğrencin değilim. Şu an yasanın ne olduğunu ben sana öğreteceğim deyip dövmek için bana yöneldi. Ben de ellerimi kaldırıp beni dövmeyin dedim. O da neden dedi. Ben dedim ki yasanın ne olduğunu öğrendim. O neymiş bakalım deyince ben şu an polis de sizsiniz, hakim de sizsiniz, savcı da sizsiniz. Şu an beni asabilirsiniz de, kesebilirsiniz de veyahut serbest de bırakabilirsiniz deyince karakol müdürü güldü. Ve dedi ki akıllı adamsın, akıllı ol dedi. Bundan sonra bana düşen evraklara imza atmak oldu. Böylece idam cezası hakkımda sabit oldu. Akrabalarım çok yüklü miktarda para verince mahkeme kararını değiştirdi ve bir sene sonra beni serbest bıraktılar. Sonra akrabalarımdan öğrendim ki onlara benim için burada yaşamasın, kaçsın gitsin, tekrar tutuklanırsa bizim de başımız belaya girer demişler. Bundan sebep kaçmak zorunda kaldım. Kaçmak için dört sene uğraştım. Doğu Türkistan ve Çin'in farklı illerinde kendimi gizledim. En sonunda Çin'in Guangzhou şehri, Hong Kong ve Malezya'nın başkenti Kuala Lumpur'u dolaşarak İstanbul'a geldim.
Doğu Türkistan'dan yola çıktığımda üç tane çocuğumla hanımım orada kalmıştı. Hanımım çocuklarımı gizlemek için asıl yaşadığımız Ürümçi'den Gulça'ya taşınmış ve çocuklarımın soyadını değiştirmişti. Ben Türkiye'ye geldikten sonra hanımımın vefat ettiğini öğrendim. Çocuklarıma şu an dayıları bakıyorlar. on bir senedir çocuklarımın sesini bir kez olsun duyamadım. Eğer ben telefon açarsam benim çocuğum olduğunu duyarlarsa çocuklarıma işkence yaparak bana da Çin ajanı olacaksın diyerek baskı uygulayacakları için çocuklarımı arayıp görüşemiyorum. Benden acı hikayesi olan yüz binlerce Doğu Türkistanlı Müslüman vatandaşlarım şu an hapishanelerde işkence görüyorlar. Ne kadar kardeşlerimizin şehit edileceğini ancak Allah bilir. on sekiz. Doğu Türkistan'da tüm ibadetlerin şehitleri vardır. Kadir Gecesi toplu namaz kıldığı için binlerce genç işkence yapılarak şehit edildi. Bunun adı Ğulca katliamıdır. on dokuz. Oruç tutmak, sahur ve iftar yemeği vermek kesinlikle yasaktır. İki sene önce bir tane genci sokakta gezerken jandarma yakalamış. Oruçlu musun diye sormuş. O genç yok demiş. Jandarma su iç demiş. O genç içmeyeceğim demiş. Bir tane asker o genci yere yatırmış. Biri gencin ağzına su dökmüş. Ayağa kalktıktan sonra o genç bir tane Çinli askeri boğarak öldürmüş. Sonra o genci şehit etmişler. Gencin akraba ve komşuları gelmiş. Neden bu çocuğu öldürdünüz deyince rastgele herkese ateş etmişler. Tam yüz elli yedi tane oruç şehidimiz vardır. yirmi. Her Ramazan ayı boyunca memurlar, öğretmenler, öğrenciler iş yerlerinde bir arada birbirini takip ederek öğlen yemeği yemeleri zorunludur. Bir ay boyunca memurlar, çiftçiler, iş adamları her gün iftar zamanında zorla toplantı yaparlar. Ay boyunca sokaklarda polisler gezip kimin evinde ışık görürlerse baskı uygularlar. Eğer sahur yemeğiyle yakalarlarsa bu büyük suçtur. yirmi bir. Her Ramazan ayında geleneksel olarak erkek Müslümanlara yönelik içki ve bira içme yarışması düzenlenir. Çiftçiler, memurlar, iş adamları, öğretmenler yani her kesimdeki insanların katılması zorunludur. yirmi iki. Her Ramazan ayında Çin Devleti'nin kuruluş günü ve Komünist Partisi'nin kuruluş günü organize edilen bayan erkek birlikte oynadığı dans etkinliklerine herkesin katılması zorunludur. Hiç kimsenin hanımını ve kızlarını bu etkinliklerden alıkoyma hakkı yoktur. Bilhassa bu günlerde düzenlenen bayan vücut güzelliği yarışması ve vücut güzelliğini gösteriş etkinliklerine de katılmak zorunludur. Her Ramazan ayında Çin Devleti'nin kuruluş günü, Komünist Partisi'nin kuruluş günü, cami imamları ve din adamlarının sokaklarda dans etmesi zorunludur.
yirmi dört. Camiye giriş izni kartı olmayanlar camiye giremez. Bir kişi ancak kendi evine yakın olan camiye giriş kartı almak için başvuruda bulunabilir. Bu kartı da en az on beş idari müdür onayladıktan sonra alabilir ve ancak bir tane camiye girebilir. yirmi beş. Zekat ve sadaka vermek yasaktır. yirmi altı. Hac adaylarını Çin Komünist Partisi belirler. Çin'in dini ibadet yasalarına uyum sağlayanlar İslam dinini Çin Komünist Partisi için hizmet ettirmede katkıda bulunurlar. Geçmişte Çin Komünist Partisi'ni gerçek manada seven, hacda ve döndükten sonra Çin Komünist Partisi için tüm hayatını bağışlayacağına senet verenler ve yüklü miktarda para depozit verenler ancak aday olabilirler. yirmi yedi. Her Müslümanın evine gece gündüz Çin polis ve askerleri baskı uygularlar. Evlerde bulunan izinsiz misafir, dini elbise, dini kitap, seccade, sahurluk ve iftarlık yemekleri, izinsiz gebe hanımlar, yasa dışı doğmuş çocuklar, bilgisayar ve cep telefonlarındaki dini mesaj, videolar, yabancı ülkelerle herhangi bir ilişkisinin olması ve Çinlileri şüphelendiren herhangi bir durum ağır suçtur. yirmi sekiz. Kandil kutlamak zaten yasaktır. Ben Doğu Türkistan'dayken herhangi bir kandilin olduğunu hiç duymamıştım. yirmi dokuz. Dini öğrenmek ve öğretmek kesinlikle yasaktır. Bir tane hoca vardı. Sırf çocuklara cüzdan eğitimi verdiği için on bir sene hapis cezasına çarptırılmıştı. kırk sekiz senedir hala hapishanede ve son durumu hakkında hiçbir bilgi yok. otuz. Çocukları ortaokula göndermek zorunludur. Eğer çocuğunu okula göndermeyen olursa idam cezası da alabilir. Ortaokuldan henüz mezun olmadan her sene yüz binlerce kız ve erkek çocukları meslek sahibi yapacağız diye zorla Çin'in iç bölgelerine götürüp kız çocuklarına zorla fuhuş yaptırırlar. Kız ve erkek çocukları eroin, esrar, uyuşturucu, hırsız, eşkıya çetelerinin eline bırakıyorlar. iki bin dokuz senesinde buna tepki gösteren on binlerce Müslüman katledilmiştir. Bunun adı Ürümçi katliamıdır. Doğu Türkistan için ne yapabilirim? Doğu Türkistan ve İslam coğrafyasının güncel durumunu, bu zulümden kurtulma yollarını, birlik, beraberlik ve kardeş olmanın önemini, komünist ve emperyalist güçlere karşı mücadele yollarını siz kardeşlerimle paylaşabilmek ümidiyle hazırlanan Köken Gazetesi'ne sahip çıkarak ilk adımı atabilirsiniz. Haftalık çıkan Köken Gazetemizin aylık aboneliği on T L olup, senelik aboneliği ise yüz yirmi T L'dir. Abonelerimizin gazeteleri verdikleri adreslere posta ile iletilecektir. İlginiz için Rabbim cümlenizden razı olsun. Köken Gazetesi imtiyaz sahibi Kutluk Derviş. İletişim sıfır beş yüz elli beş sekiz yüz seksen bir yetmiş yedi doksan.